Herkese merhaba.
Merhaba.
Artık müjde verme zamanı.
Evet.
Yani şöyle çok sevinemediğimiz ama nasıl diyeyim, çok sevinemedik, çok üzülemedik. Böyle garip bir durumdayız.
Evet. Bize yeterli olabilecek suyu çok şükür bulduk. Yani 8. günün sonunda bulduk.
Aynen.
Artık evet.
9. günde kuyu kapandı.
Şimdi de pompa atılacak kuyuya. Suyu çekebilmemiz için pompa attıracağız kuyuya.
Şimdi o yüzden size son durumu bir bağlayıp kuyunun son halini gösterip bu pompa ile ilgili kısmı çekmek için geldik biz de. Yani aslında çok parçalı bir süreç oldu. Bir değerlendirme yapacağız toplayıp.
Evet, yani toplu bir video çekmek istiyoruz. Hani şeyden de bahsetmek istiyorum ben. Maliyetlerden de bahsetmek istiyorum. Çünkü biz bu işe girerken maliyetlerle ilgili bayağı araştırma yaptım ama ben herhangi bir sonuca ulaşamadım. Sadece aldığım teklifler, görüştüğüm firmalardan aldığım bilgiler doğrultusunda bir maliyet hesabı çıkarabildik işe başlamadan önce. Hani daha sonra bu işlemi yapacak olanlar için de bir tecrübe olacaktır. Tecrübe niteliğinde video çekeceğiz. Bir de yani biz bu işi <laughs> bayağı bir acısıyla tatlısıyla tecrübe ettiğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı.
Güzel bir video, tecrübe videosu çıkacaktır diye umut ediyoruz bundan sonra.
Evet, yani ortalama bir şey çıkacak herhalde.
Toparlayıcı. Hı hı.
Hani bunun da korkunç senaryoları da varmış da hani bize şey dediler. İşte biz 9 günde sonuca varabildik.
<laughs>
45 gün süren var ya, işte çok da şey yapmayın falan <laughs> diyen de oldu ama bilmiyoruz, bize biraz ağır geldi.
Aynen, aynen öyle.
Öyle bir süreç oldu işte. Zaten videoları da <laughs> özellikle yakınlarımız izlerken hani ağlayıp duygulanıp arayanlar falan oldu. Ya ama gerçekten hepsine çok teşekkür ederiz. Gerçekten herkesin duasını çok hissettiklerinden yani.
Evet.
Belki de hani onların yüzü suyu hürmetine <laughs> 18 günlük iş belki 9 günde <laughs> bitmiştir, bilmiyoruz yani.
Olabilir.
Öyle. Şimdilik durum bu. Kuyunun son halini de göstereceğiz, bir üzeri kapatılmış halini.
Evet.
Sonra zaten Oğuz'un işte dediğimiz gibi bir toparlama videosu olacak. Orada biraz daha da detaylı ve net bilgiye sanırım o videoda ulaşacağız.
Aynen, aynen, aynen.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı senin?
Başka söylemek istediğim bir şey yok. Videonun devamında görüşürüz.
O zaman görüşürüz. Evet, kuyunun son hali, kapatılmış hali. Bir delme işlemi yapılan yerden yaklaşık 2,5-3 metre kadar yükseldi. Çünkü şu aradaki kot farkı biraz daha yükseltilerek kapatılacak. Yani bir duvar ya da tel çekilecek. O yüzden böyle yükseltip bıraktılar. Şimdi onu bir keseceğiz falan dediler ama kesecekler bilmiyorum pompa atma aşamasında. Ama kapanmış hali şu. Borunun içine salınacak hortum diyebiliriz sanırım. 3.2 inç diyorlar. Burada birlik diye geçiyor.
Şimdi şöyle bir açıp düzelttiler. Kıvrımlı yerlerini. 3.2 santimlik boru. Çukura yerleştirilecek olan. Bunu salacaklar. Şimdi işte sarılı geldiği için bir açıp düzelttiler.
Bu EPC panonun özelliği ne?
Elektrik düşük gelse durdurur, yüksek gelse durdurur, su bitse durdurur.
Şey yapıyor, akıllı yani.
Akıllı.
Çok iyi. Burada elektriği hiç belli olmuyor.
Havuzun şamandıra vursun.
Ha şey, dolduğu anda kendi keser diyorsun değil mi?
Ha, boşaldığında çalışır.
Kendi çalışır o süper.
Aynen.
Nereden çalışıyor şey? Gösterirsin bana gerçi en son.
Bir çalıştıralım.
Tamam. Hı.
Az bir çalış.
Bu portatif bir şey yani değil mi şu anda?
Kendi şeyler işte, kendi konuları yani.
Hı hı. Taşıyacaklar bunu. Şuraya mı monte edecekler? Haydi bismillah. <laughs> Oğuz, çok da kirli değil. Çok da kirli değil. Birlik su buysa maşallah ya. Dua mı ediyorsun? <laughs> Ben duygulandım.
Yok, dua etmiyorum ya şey yani.
Ezan okunurken başladı ama.
Maşallah.
Her türlü hayırlı olacak.